E, Asya Padovan, Manisa Organize Sanayi Bölgesi Proje ve İş Geliştirme Direktörü. Evet.
E, Asya Hanım, e, Türkiye'deki sanayi altyapısını bizlere e, hem e, kendi çalışma alanı olan Manisa Organize Sanayi Bölgesi üzerinden hem de genel olarak organize sanayi bölgeleri Türkiye'de nasıl çalışır? Bu konuda bize bilgi verecek. Şimdi e, biz bireysel tecrübelerimizden de teorik olarak da biliyoruz. E, bir ülkeye ya da Türkiye'ye bir yabancı yatırımcı geldiği zaman en büyük kaygısından birisi e, arazi bulmak, yer bulmak ve bu araziyi bulduğu zaman burada yeterli altyapının olup olmaması, bunlar çok ciddi problemleri problem oluyor ve Türkiye bilmedikleri zaman yatırım ofisine gelen yatırımcıların öncelikle bizden istedikleri şey, benim yatırıma uygun arazi var mı? Endüstriyel bölge var mı? Bu noktada da e, organize sanayi bölgeleri çok büyük e, önem arz ediyor. E, onun için Asya Hanım bugün e, bize Türkiye'nin sanayi altyapısını organize sanayi bölgeleri açısından anlatacak. E, kendisi de Manisa Organize Sanayi Bölgesi'nde iş geliştirme e, yöneticisi. E, Asya Hanım şimdi e, bize öncelikle şu organize sanayi bölgeleri genel olarak bir e, anlatırsanız, çünkü organize sanayi bölgeleri nasıl işliyor? Bazen e, buna çok aşina olmayan yabancı yatırımcılar anlamakta güçlük çekiyorlar. Devlet kurumu mudur, özel kurum mudur, nasıl bir inisiyatiftir vesaire. Ve bir yabancı yatırımcı niçin herhangi bir yerde yatırım yapmak yerine bir organize sanayi bölgesini seçmelidir Türkiye'de sizce? Bize bu konuda biraz aydınlatırsanız çok mutlu oluruz.
Memnuniyetle. Ee, aslında organize sanayi bölgelerinin kurulumu bin dokuz yüz altmışlı yıllara dayanmakta. Ee, o dönemde planlı kalkınma, e, özellikle sanayinin, e, dengeli bir şekilde büyümesini sağlamak bir öncelik haline geliyor ve sanayi lokomotif sektör olarak ilan ediliyor. Organize sanayi bölgeleri de aslına baktığınızda, e, bir, e, teşvik paketi gibi düşünülebilir. O dönemde sanayiyi teşvik etmek için, e, kurulmuş. E, ilk organize sanayi bölgesi Bursa'da kurulmuş bin dokuz yüz altmış iki yılında. O zaman Dünya Bankası'ndan alınan bir krediyle kuruluyor. E, benim temsil ettiğim Manisa Organize Sanayi Bölgesi de Bursa'dan sonra kurulan ikinci organize sanayi bölgesi bin dokuz yüz altmış dört yılında. Ee, aslında bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar O S B'lerin herhangi bir mevzuatı yok. Öyle bir, e, oluşum olarak, e, kuruluyorlar ve işliyorlar. seksen iki yılında Sanayi Bakanlığı bir fon yönetmeliği yayınlıyor, e, ve bu sayede de artık bir mevzuat, bir dayanak oluşmaya başlıyor. İlk O S B kanunu aslında iki bin yılında, e, yayınlanıyor.
E, bu tarihten itibaren de artık O S B uygulama yönetmeliği ile birlikte organize sanayi bölgeleri yaygınlaşmaya, daha planlı bir şekilde, e, belirli kurallar çerçevesinde faaliyet göstermeye başlıyor. E, mevzuata baktığımızda aslında birazcık O S B'leri yabancı yatırımcılara tanımlamak zor oluyor. Çünkü hani siz devlet kuruluş, kuruluşu musunuz diyorlar. Hayır, devlet kuruluşu değiliz. Özel misiniz peki? Bir şirket gibi misiniz? Hayır, öyle de değiliz. Aslında tabii Türkçe'de, e, özel hukuk tüzel kişiliği olarak, e, geçiyoruz. En benzer örneğimiz belediyeler olmuş oluyor bu minvalde. E, bir, e, kanunumuz var ve e, kamulaştırma yaptırabilen, e, kuruluşlar diye geçeriz. E, biz daha, e, öncesine kadar kendimiz kamulaştırma da yapabiliyorduk. Yani arazileri, e, maliklerinden, e, sahiplerinden bizzat alıp daha sonra sanayi alanlarına, parsellerine dönüştürme yetkimiz vardı. Daha sonra bu kural iptal oldu, e, ve şu an valilikler, diğer kamu kuruluşları, kamulaştırma yapma yetkisine sahip olan, e, kuruluşlar tarafından adımızla kamulaştırma yaptırılıyor. Ve açıkçası arazilerimiz de bu şekilde oluşmaya başlıyor. Yani bir, e, herhangi bir sanayi altyapısı olmayan bir alanı, e, bakanlık tarafından uygun görülen, e, ölçekte ve sınırlar dahilinde kamulaştırarak daha sonra altyapılarını oluşturuyoruz ve yatırımcılara tahsis edilmeye hazır hale getiriyoruz. E, O S B'leri birazcık da bu çerçevede, e, dediğim gibi çok da, e, aslında, e, kar amacı gütmeyen kuruluş olarak düşünmek mümkün. E, kendi sınırları içerisinde faaliyet gösteriyorlar. Dışarı çok bir, e, yatırımları olamıyor organize sanayi bölgelerinin. Yatırımcılardan, e, tahsis çerçevesinde ya da mevcut sanayicilerinden aldıkları, e, bütün, e, gelirleri farklı yatırımlar ya da hizmetler olarak sanayicilerine aktarmakla yükümlü. E, bu çerçevede tabii, e, aslında yatırımcılar için de önemli, e, yatırım destinasyonları oluşturmuş oluyorlar. Çünkü tamamıyla, e, gelirleri, e, arsa tahsisine dayanıyor. Daha fazla biz kar elde edelim, e, köşeyi dönelim mantığıyla kesinlikle çalışmıyor. Ve bütün, e, hizmetlerini sanayicilerin daha, e, rekabetçi olmalarına yönelik planlamakta. E, bu çerçevede tabii ilk kurulan organize sanayi bölgeleri, şimdi arsa tahsis gelirlerinden bahsettik, biraz zorlanabiliyor. Bunun için bakanlık kredisi kullanıyorlar. Ee, bakanlık kredisi kullanan O S B'ler birazcık işleyişlerinde sınırlandırılabiliyor. Özellikle müteşebbis heyetle, e, Yönetilen organize sanayi bölgeleri oluyor çoğunlukla. Çünkü bakanlık biraz daha O S B'nin iş içleyişine, işleyişine karışabiliyor. Ee, biraz daha fazla e, kontrol altında tutmak isteyebiliyor bazı şeyleri, personel ücretleri gibi. Biz Manisa Organize Sanayi Bölgesi olarak bakanlıktan kredi kullanmayan bir organize sanayi bölgesiyiz. Dolayısıyla da faaliyetlerimizde daha e, çevik ve daha e, aktif, e, bağımsız rol alabiliyoruz. E, müteşebbis heyetten bahsettim. Tabii kuruluş aşamasını tamamlayan ve artık üretim e, yapan firmalarının çoğunlukta olduğu organize sanayi bölgeleri kendi genel kurullarını oluşturuyorlar. E, yani genel kurul katılımcıları arsaların sahipleri oluyor. E, ve her dört yılda bir bu katılımcılarımız, genel kurulumuz, yönetim kurulumuzu seçiyor. Yani kısaca e, O S B aslında genel kurulunu yapan bir O S B, kendi kendini yöneten bağımsız bir organ haline geliyor. E, tabii bu çerçevede genel kurul O S B'nin genel işleyişine dair prensipleri belirliyor. Bu prensipler çerçevesinde de seçilen yönetim kurulu, e, daha detaylı bunları yönetiyor. Ve bölge müdürlüğü de, e, yani benim mensup olduğum bölge müdürlüğü, firmaların, yatırımcıların, e, kontak noktası olan bölge müdürlüğü de günlük aktiviteleri, faaliyetleri gerçekleştiriyor. E, Türkiye'de şu an üç yüz elli beş tane organize sanayi bölgesi var. Bunların iki yüz altmış üzeri, e, aktif organize sanayi bölgesi. Her şehirde en az bir organize sanayi bölgesi bulunmakta. Sadece Manisa'ya baktığımızda sekiz tane organize sanayi bölgesi var. İzmir'le birlikte bu yirminin üzerine çıkıyor. E, yatırımcılar bun, bu sebeplerle aslında organize sanayi bölgelerini tercih ediyorlar. E, genel olarak seçim kriterlerine baktığımızda özellikle lojistik, konumu, e, çok öne çıkıyor organize sanayi bölgelerinin. E, bizim organize sanayi bölgemizde örneğin, e, İzmir'e yakınlığımız çok büyük bir avantaj. yirmi beş kilometrede şehir merkezine, İzmir şehir merkezine ulaşabiliyorsunuz. İzmir Türkiye'nin ikinci en büyük hub şehri. E, bu çerçevede tabii limanlara, uluslararası havalimanına yakınlığımızı çok büyük bir avantaj olarak kullanıyoruz. E, ama tabii yatırımcılar artık sadece, e, yerdi, teşvikti vesaire bunlara bakmıyorlar. Bize gelen sorular artık biraz daha dönüşmeye başladı. Yeşil enerji verebiliyor musunuz demeye başladı yatırımcılar. Sürdürülebilirlik konusunda ne yapıyorsunuz, bize ne yapacaksınız diye sormaya başladılar. E, onun için bence organize sanayi bölgeleri çok büyük bir anahtar rol oynuyor. E, teşviklere baktığımızda yatırım ofisimiz birazdan bahsedecek ama özellikle O S B'lere bölgesel teşvikler anlamında daha fazla, e, destek veriliyor O S B'de yapılan yatırımlara. E, tabii farklı vergi muafiyetleri de söz konusu. E, bizim gibi, e, iyi kurulmuş eski organize sanayi bölgeleri, e, üreticiler için çok iyi bir yatırım noktası.
Biz örneğin on dört milyon metrekarelik bir alan üzerinde kuruluyuz. iki yüzün üzerinde faal firmamız var. Bunların yaklaşık yüzde yirmisi yabancı, doğrudan yabancı ve yabancı ortaklı firmalardan oluşmakta. E, dokuz nokta yedi milyar dolar dış ticaret hacmine sahibiz ve altmış iki bin çalışan, e, çalışanımız var. Genel olarak baktığımızda, e, şehir merkeziyle birlikte, İzmir şehir merkeziyle birlikte dört milyonluk bir iş gücü nüfusuna erişmeye sahip, e, erişime sahip yatırımcılar. Bunun dışında sürdürülebilirlikle ilgili çok, e, çalışmamız oluyor özellikle. E, biz organize sanayi bölgesi olarak tabii biraz yanlı bir cevap vereceğim belki ama e, o, yani Türkiye'de yatırım yapılacak ise bu yatırım mutlaka bir organize sanayi bölgesi içerisinde yapılmalı. E, tabii bu, e, elli yıl, yarım asırı aşkın süredir faaliyet gösteren bir organize sanayi bölgesi temsilcisinden geliyor. Ama bence, e, doğru bir nokta.
Evet, zaman zaman yatırımcılar ya O S B dışında bir yer e, baksak deyip e, alternatif istedikleri zaman gösteriyoruz. Sonra tamam diyorlar, O S B'ler daha e, bizim için daha mantıklı olacak. Çünkü hazır altyapı ve hazır e, birçok sistem, e, ulaşıma yakınlık vesaire O S B'leri çok avantajlı konuma geçiriyor. Şimdi hem e, O S D'nin e, üyelerinin yaptığı hem de az önce Kazım Bey'in anlattığı gibi ZEDEF gibi firmaların yaptığı şey, hani ekonomide, iktisat e, biliminde taşma etkisi diye bir e, etkiden bahsedilir. Spillover effect. Hani bir yatırımdan beklediğimiz şey aslında bu. Tek başına gelip kendisi üretim yapması değil, aynı zamanda bir ekosistem oluşturup onu beslemesi. Orada bir hayat, bir canlılık vücuda getirmesi. Dolayısıyla bu yatırımlardan murad edilen şey şu ana kadar elde edilmiş ve elde edilmeye devam ediyor. yüzde doksan yerlilik oranı gerçekten çok yüksek bir oran. Keza otomotiv endüstrisindeki yerlilik oranımız da çok yüksek. Elektrifikasyonla beraber bunu kaybetmemek istiyoruz. Ee, ve O S D'nin bu alandaki çabaları da çok önemli. Ee, bu anlamda Manisa Organize Sanayi Bölgesi özelinde biraz konuşursak, organize sanayi bölgelerimiz e, bu elektrifikasyona geçişte kendilerini nasıl e, hazırlıyorlar? Ve sizin e, organize sanayi bölgenizde mesela otomotiv endüstrisiyle ilgili e, durum nedir? E, firmaların durumu nedir? Bu dönüşüme hazırlığı nedir vesaire? Bu konulardaki bilgileriniz, bilgileri alabilir miyiz sizden aslında?
Elbette. Ee, aslında Manisa Organize Sanayi Bölgesi karma bir organize sanayi bölgesi. İçerisinde farklı farklı sektörlere ev sahipliği yapmakta. Ee, özellikle ana sektörlerimiz, e, fabrikasyon metaller, plastik, kauçuk, elektrikli, elektrikli ekipmanlar şeklinde geçiyor ama büyük çerçevede baktığımızda firmalarımızın en az yüzde kırkı, daha fazla aslında oran, beyaz eşya ve, e, otomotiv yan sanayinin tedarikçileri. Biz de iki bin on sekiz yılında, Özellikle otomotiv sektöründe biraz daha öne çıkmayı istediğimiz için bir e, kümelenme projesine başladık. E, Manisa Industrial Park Automotive Sub-Industry e, Cluster adını verdiğimiz M I P A dedik kısaca. Bir küme kurduk. E, Ticaret Bakanlığı'nın sağlamış olduğu destekler çerçevesinde ve otomotiv sanayide faaliyet gösteren firmalarımızın yirmi e, core şirketle başladık e, faaliyete. E, dış ticaretlerini geliştirme, yeni pazarlara girişlerini e, sağlamak hedefli çalışmalar yürütmeye başladık. E, tabii bu proje çerçevesinde farklı farklı iş ortaklarımız olmaya başladı. Ekosistemimiz iyice genişledi ve e, artık e, kümemiz altmış tane e, yerel üreticimizin yer aldığı, on tane de e, destekleyici kuruluş, üniversite, aralarında üniversitenin olduğu, kamu kuruluşlarının yer aldığı kalabalık bir küme haline geldik. Ve şu an e, European Cluster Collaboration Platform adı verilen e, Avrupa Kümeler e, Kolaborasyon Platformu üzerine kayıtlı bir e, kümemiz var. E, yavaş yavaş tabii e, bu çerçeveyi biraz daha değiştirmeye başlıyoruz ve e, yenilik merkezimiz, e, birazdan bahsedeceğim işbirliğinde bölgede bir de mobilite e, kümesi kurma hedefindeyiz. Çalışmalarımızı e, yıl sonuna kadar tamamlamayı hedefliyoruz. Dönüşüm konusuna gelecek olursak tabii on yıl önce O S B'lerden beklentiler, hem yatırımcının beklentileri hem diğer taraftan beklentiler, kurum, bakanlık gibi kurumların beklentileri biraz daha basitti. Geleneksel beklentilerle altyapı verilmesi şeklindeydi. Ama yavaş yavaş bu beklentiler değişti, değişiklik göstermeye de devam ediyor. Demin belirttiğim sorular çerçevesinde, sürdürülebilirlikle ilgili beklentiler çerçevesinde O S B'lerin bir dönüşüm yapması gerekmekte. Buradaki maksat aslında firmaların dönüşümlerini sağlama. Bizim örneğin altmışın üzerindeki otomotiv yan sanayi üreticilerimiz içerisinde bizim bildiğimiz içten yanmalı motorlara sadece parça üretme yetkisi olan firmalarımız var. Ve onların artık farklı üretim konularına evrilmesiyle ilgili bir dönüşüm yolculuğuna girmiş olmaları, girmeleri demeyeceğim çünkü zaten başlamış olmaları gerekiyor, geç kalınmış bir noktada olunması gerekiyor. Ama tabii daha ufak çaplı firmalarımız bazen geç kalmış olabiliyorlar ya da e, çaptan bağımsız olarak destek ihtiyacı olabilen firmalar oluyor ve işte organize sanayi bölgeleri de bu konuda e, destekleyici rol almaları gerekiyor. E, bizim özellikle bu konuda e, dönüşüm yolculuğumuz iki bin on beş yılına dayanıyor. Bir e, Eğitim ve Ar-Ge Vakfı kurduk iki bin on beş yılında. Daha sonra bakanlık işbirliğiyle de hem U N D P hem Sanayi Bakanlığı işbirliğinde yürütülen bir O S B'lerde teknoloji geliştirme projesine dahil olduk. Ve bu proje kapsamında Türkiye'de bir organize sanayi bölgesi içerisinde kurulan ilk yenilik merkezi Manisa O S B'de kuruldu. Bu dönüşümle birlikte aslında hedef diğer O S B'lerde de kurulması şeklinde şu an üç pilot proje bizimle birlikte devam ediyor. E, dolayısıyla dönüşüm aslında hem stratejik e, çerçevede devam ediyor hem de artık sahaya inmiş durumda. E, buradaki ana hedef, e, firmalarımızın da dönüşümünü teşvik etmek. Yani Yenilik Merkezi O S B'nin bünyesini kendi kendine dönüştürmüyor tabii ki. Firmaların, e, inovasyon, e, yetkinliklerini ölçüyor örneğin. Bir onlara yol haritası çıkarıyor. Aynı şekilde dijital, e, yetkinlik kapasitelerini ölçüyor ve yol haritası çıkarıyor. Bunlar Yenilik Merkezimizin, e, hedefleri arasında. E, son zamanlarda özellikle eko üretim konusunda firmalarımıza destek olmaya başladılar. Çeşitli kurum kuruluşlar, T T G B gibi kurum kuruluşlarla işbirliği yaparak onları da artık dönüşüme zorlama amacıyla biz de buradayız. E, bizim kendi stratejilerimiz de aynı şekilde hem sürdürülebilirlik hem dönüşüm içermeye başladı. Sadece büyüme ve, e, mükemmellik odaklı değiliz. E, dolayısıyla e, inovasyon merkezleriyle de birlikte, e, firmalardan, e, firmaları desteklemek amaçlı organize sanayi bölgelerinin büyük, e, destekleri oluyor. Bakanlık da aynı şekilde O S B'lerin de dönüşümünü bekliyor. Bunun için Yeşil O S B programı adı verilen bir sertifikasyon programı geliştirdiler. Şu an T S E ile birlikte işbirliği içerisinde artık, e, O S B'lerin de bu standartlarda, e, faaliyet göstermeleri beklenmekte.
Sanırım süremizi gayet etkin kullandık. Ee, aslında panel burada bitirebiliriz ama son söylemek istediğiniz sözler varsa yine de ben sizlere e, söz verebilirim birer dakikayla ya da eğer yok diyorsanız paneli burada bitirebiliriz. Evet, buyurun Asya Hanım.
E, Manisa Organize Sanayi Bölgesi az önce bahsettiğim gibi yarım asırlık bir organize sanayi bölgesi ve, e, bu konudaki deneyimleri de çok fazla olan bir O S B. Bu çerçevede hem yerli hem yabancı yatırımcılarımızın sadece Manisa O S B'de yatırım yapma güdüsüyle değil, Türkiye'de yatırım yapma güdüsüyle hareket ettiği her alanda bizler bütün yatırımcılara, Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisimizin olduğu gibi destek olmaya hazırız. Ee, bu bizim için çok önemli bir şey ve Türkiye'de yatırım yapılması bir gurur meselesi O S B için. Yani bir firmanın bizimle görüşüp daha sonra başka bir O S B'yi tercih etmiş olması, e, birazcık acıtabilir, e, ama yine de mutlu oluyoruz çünkü bu yatırım Türkiye'ye gelmiş oluyor. E, dolayısıyla herhangi bir sorunuz vesaire olursa, yardımcı olabileceğimiz herhangi bir şey olursa bütün yatırımcılarımız bizimle, e, irtibata geçebilirler. Memnuniyetle kendilerine her alanda yardımcı olmaktan, e, Memnun, memnuniyet duyarız. E, ben de hem Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi'ne hem de İstanbul Ekonomi Zirvesi'ne ev sahipliklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum Organize Sanayi Bölgem adına. E, farklı organizasyonlarda görüşmek üzere.
Evet.
Buradayız. Harika, buradayız. Efendim lense bakın lütfen. Harika. Teşekkür ederiz.